Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve balkonlarıma hoş geldiniz. Bu seferki videomda balkonlarım diyorum çünkü cam önlerindeki sukulentleri iki balkona da yayarak yerleştirdim. Burası sabah güneşi alan ön balkon, ön cephe yani. Buraya küçük yapılı ve birkaç senedir bende olup da renklenmeyen türlerimi koydum. Mesela şunları. Bunların renklenmesini zaten daha önce görmüştüm. Bu sene renklenmeseler de olur. O yüzden onları buraya koydum. Cam önlerindeki dış mekana alışan bitkileri ise arka balkona ve açık camlar şeklinde, yani açık olarak camın önündeler. O ortamı bildikleri için o havayı, o yüzden kapalı yere almak istemedim. Bu türlerim de ufak yapılı olan türlerim. Bunları buraya koydum. Yani yeterince renklendiklerini düşünüyorum tırnaklarının. Daha fazla renklenmesinler zaten. O yüzden bunları buraya koydum. Bazı türlerimi yeni diktim. O yüzden de biraz ılıman ortam olduğu için burası. Onları buraya konumlandırdım. Burası bu şekilde. Burada şöyle göstereyim size. Para ağacım var. Ufak olan, yaprakları ufak olan. Şurada bir tane oviformum var. Bunu yeni aldım. Bunu şu saksı ile birlikte dikeceğim. Bu ufak çünkü bunları da hatırlarsanız daha önce keserekten ufak saksıya almıştım. Biraz dolu dolu olsun istiyorum saksılarını. O yüzden o türü aldım. Onları da daha sonra büyük saksıya ekeceğim. Şuradan başlayalım. Buradaki türlerim First Lady olan türüm. Bunları yapraktan yetiştirmiştim ben. Tek bir yapraktan 3 kök vermişti. Gelişimleri güzel olsun diye ayrı ayrı saksılara diktim. Burada da yine özel türlerim var şöyle. Şu yerli olan tür. Şu çilli türüm, bakın altlarında çilleri var. Üstten büyümeye başladığı için o çiller gitti. Şurada Purpusorum'un variegata olanı var. Ama bende normal klasik hale geri döndü. O sarı variegata kayboldu üstünden. Burası böyle, bakın yakından çekmeye çalışıyorum. İşte esterim var. Cuspitatam var. Yine şöyle özel türüm var. Şuradaki türleri yeni aldım. Ufak bebekleri. Arka tarafı sıraladım. Bunlar dediğim gibi adapte olsun, kök yapsınlar diye yerleştirdim. Burada para ağacım var. Para ağacım da bayağı kalınlaştı. Bakın gövdesine. 2-3 gündür İstanbul'da çok güzel bir hava var. Şurada pulvinatam var. Bunu yeni aldım. Bu 3. alışım pulvinatayı. Eğer burada bakamazsam, geliştiremezsem bir daha pulvinata almayacağım.
Burada yine Peach Bright'ım var. Şirek kulağım hemen burada. Yanında yine Orbiculatum'un klasik türü var. Hemen burada bir dubleyem var. Bunu da yeni aldım. O yüzden buraya koydum. Kök yapsın diye. Yine burada para ağacımın variegat olanı var. Mustafa'dan hediye. Burada yine Agavoides türlerim var. Bunlar dediğim gibi bu sene renklenmediler. Çok da uğraşmayacağım bunların renklenmesi için. Çünkü renklenmesini istediğim diğer türlerim var. Burada Aloe'nun diğer türleri var. Dikenli olanı vesaire. Şurada yine koca kafalı bir First Lady'm var. Şunu da yeni aldım. Bakın bu da Instagram'da Aşk Tüs var, bilirsiniz. Sürekli onu da görüyordum. Acaba diyordum ben bir deneyeyim diye ben de bunu aldım. Ondan görerekten hoşuma gitti. Bakalım ben nasıl büyüteceğim. Burada yine hatırlarsanız su terapisine koyduğum sukulentim var. Şurada anterislerim var. 3 tane. Bunları yeni aldım. Bilgecin ablaya duyurulur. 3 tane anterisim burada var. Şurada özel türler var yine. Bakın şöyle. Şurada çok sevdiğim minik yapılı bir türüm var. Bakın şöyle ufak bir saksıya diktim. Saksısını doldurdu. Burada yine Koreli Çinli olan türler var. Şurada da bir tane klasik aloe vera'nın bir türü var. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uzaktan burayı da çekeyim. Bakın çok güzel güneş alıyor şu an burası. Kış güneşini en iyi alan yerlerden bir tanesi de bu balkon ve arka balkon. Şimdi arka balkona da geçelim. Evet, burası da arka balkon. Cam önlerindeki bütün sukulentleri topladım artık. Dediğim gibi dış mekana alıştıkları için o türler buraya aldım. Çünkü burayı yaz kış, pardon yaz kış demeyeyim. Yazın çünkü zaten buraya fazla çiçek koymuyorum. Kışın en azından dış mekana alışık oldukları için camları açık bırakıyorum. O yüzden o soğuğa alışık olan türleri bu balkona koydum. Bakın burada benim aynı türlerimden var. Şu, şu ve şu aynı tür. Şunlar Dark Lord diye almıştım ama aşağı yukarı birbirine benziyor. Aslında Dark Lord diye aldığım şu iki tür şunun gibi daha da siyah oluyordu ama normal Agavoides daha güzel oldu Dark Lord'dan. Hemen burada bir tane tekrar aldığım neydi bunun adı? Crispity. Crispity türüm var. Yine Anteris'im var. İşte Lolo var. Burada özel türler var şöyle. Böyle bazı türlerim işte Bu şekilde konumlandırdım. Mesela şu türler klasik türler. Renklenme olayı fazla yok zaten bunların. O yüzden bunları biraz daha şu tarafa doğru aldım ki güneş az da gelse olur. Mesela şurada orbiculatalarım var. Bunlara da ışık olsa yetiyor şu an. Burası böyle. Hatta şöyle bir daha çekeyim size. Daha sonra tek tek türleri yakından çekeyim. Burayı böyle aynı boyutta olan türlerimi yerleştirdim. Dediğim gibi sukulentler aslında dış mekan bitkileri. Dış mekanda daha güzel gelişiyor gördüğünüz gibi. Ama ben dediğim gibi hani dış mekandan aldığım için bu türleri camları açık bırakıyorum. Dış mekana adapte bir şekilde. Birebir aynı konumda olmasalar da en azından aynı soğuğu, aynı gün ışığını, gelen ışığı aynı noktada alabilecekleri bir cepheye koydum. Burası bu şekilde. Hemen şöyle tek tek yakından göstermeye çalışayım. Teyzemin balkondaki linguasım. Hemen burada da diğer bir türüm var. Burası da böyle. İşte madibalarım var. Yine bir anteresim var. Bebek yapmış. O bebeğini de alacağım daha sonra. Şurada Costa diye geçiyor türüm var. Şurada yine Kubit diye geçen tür var. Burayı da bu şekilde konumlandırdım. Madibaları biliyorsunuz zaten aynı. Hemen burada bir opolinem var. Bakın magma perle nasıl güzel etrafını yavru doldurdu. Aldığımda sadece ortası vardı. Şurada da hemen güzel bir, gene unuttum bu türün adını. Hep unutuyorum. Bembadis. Bembadis'im var. Şurada tırnaklı türlerim var. İlk sukulentim bu. Bir diğeri de zaten şu. Bunu da Filiz Güneş'ten almıştım. Rize'den geldi. Çayeli'nden. Bunları biliyorsunuz şöyle tırnaklı türler. Buradaki türlerde yine Koreli, Çinli karışık türler şöyle. Şurada hemen güzel bir türüm var. Variegata patili türüm var. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Lolalar falan. Yavaş yavaş gideyim size şöyle göstereyim. Yine burada Trail diye geçen bir tür var. Yine burada Orion'larım var. İlk sukulentler. Şurada lipsticks'im var. Burada yine tırnak türlerim var şöyle. Burası bu şekilde. Hemen şu şekilde uzaktan da çekeyim size. Güneşi nasıl aldıklarını görün. Şöyle. Konum olarak güzel bir yerdeler. Güneşi güzel alıyorlar.
Bakın şöyle göstereyim. Burası bu şekilde. Son olarak da mutfak camlarındaki türlerim kaldı. Onlar sığmadı. Saksılar delikli olduğu için onları bir müddet de oradan tutacağım. Çünkü buradaki çoğu saksım porselen ve delikli değil. Yağan yağmurlarda aşırı sulanma olup su birikmesini istemediğim için bunları buraya almış oldum yani bir nevi. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da bu türlerim burada. Sadece burada delikli olmayan iki tane saksım var. Onları zaten yağmur yağarsa biraz körde kaldığı için şey yapmıyor. Hepsi burada. Bunları daha sonra duruma göre hava soğuk olursa eğer içeri alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize Allah'a emanet.